İsmim Mustafa Agcan, Kahramanmaraş doğumluyum. on altı yıldır bir meslek lisesinde İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Yazarlık ve tercümanlık yan alanlarım diyebilirim. Yazmaktan, okumaktan ve paylaşmaktan gayet fazla hoşlanan biriyim. Benim üç tane yazmış olduğum kitabım ve yaklaşık on iki tane tercüme yapmış olduğum kitaplarım var İngilizceden. Benim yazdığım ilk iki kitabım Görünen Ötesinde ve Kızıl. Görme engelli bir insanın ailesiyle beraber yaşadığı sırlarla, komediyle ve e, bazen sevinç, bazen üzüntü dolu olayları anlatıyor. Özellikle görme engellilerle alakalı halkımızın kafasında en çok bulunan soruların cevaplarını e, roman tarzında komedi olarak, yani mizah olarak yansıtmaya çalıştığım iki kitabım var. Kızıl ve Görünen Ötesinde. Bir de şiir kitabım var, Uğultu. Diğer tercüme kitaplarım e, mitoloji alanında var. Antik Yunan hikayeleri olsun, simgesel mitoloji olsun. Onun haricinde tercümesini yaptığım altı Şubat e, Mucizeleri ve Deprem Günlüğü adlı iki kitabın birleşimi var İngilizceye çevirdiğim. Muhtelif alanlara çevirisini yaptığım şiir kitapları var değerli yazarlarımızın.